Uzak Şehir dizisinin setinde bomba gibi bir iddia gündeme geldi. Söylenenlere göre başrol oyuncusu Sinem Ünsal, partneri olan ve dizide Cihan karakterine hayat veren Ozan Akbaba için herkesi şaşırtacak bir itirafta bulundu. Magazin kulislerinde dolaşan söylentilere göre Sinem yakın çevresine "Ben Ozan'a gerçekten aşık oldum" dedi. Elbette bu noktada özellikle altını çizmek gerekir ki bu anlatılanların tamamı iddia, kulis dedikodusu ve resmi bir doğrulama yok. Ancak magazin dünyasının nabzı tam da bu söylentilerle atıyor ve izleyici bu gelişmeleri heyecanla takip ediyor. Dizinin ilk bölümünden itibaren ekranda müthiş bir uyum yakalayan Cihan ve Alya karakterlerinin arkasında böylesine bir yakınlaşma yaşanıyor iddiası sosyal medyada adeta gündem oldu. Acaba ekrandaki kimya gerçekte de aşka mı dönüştü? Sorusu izleyiciler tarafından defalarca sorulmaya başlandı. Sinem Ünsal'ın bu iddiaya göre yaptığı itiraf, "rol arkadaşıma kalbimi kaptırdım" şeklinde yorumlanıyor. Tabii ki bu söylentilerin doğruluk payı bilinmiyor, sürekli tekrar etmek gerekir ki bunlar yalnızca kulislerde dolaşan, asla kanıtlanmamış dedikodular. Özel hayata dair uydurulan başka bir detay ise set arasında Sinem ile Ozan'ın uzun uzun sohbet ettiği, birlikte yemekler yediği ve sette sık sık göz göze geldiği yönünde. Söylentilerde Sinem'in Ozan'a olan ilgisini saklamadığı, hatta zaman zaman yakın arkadaşlarına "ona karşı farklı şeyler hissediyorum" dediği öne sürülüyor. Bu noktada tekrar belirtelim, tüm bunlar söylenti ve dedikodu, doğruluğu kesinlikle kanıtlanmış değil. Fakat izleyiciler böyle dedikodularla adeta dizinin yeni bölümlerini bekler hale geliyor. Gelecek bölümlere dair dedikodular da en az özel hayat söylentileri kadar ilgi çekici. Özellikle senaryoda Cihan ve Alya'nın aşkının yeni bir döneme gireceği, Alya'nın kalbinin artık tamamen Cihan'a teslim olacağı konuşuluyor. Sosyal medyada bu iddialar gerçek hayattaki yakınlaşma dizideki aşkı daha mı inandırıcı hale getirdi? Sorularını beraberinde getirdi. Dizi kulislerinde konuşulanlara göre senaristler de bu kimyayı fark etmiş ve ikilinin sahnelerini daha da yoğunlaştırma kararı almış. Önümüzdeki bölümlerde daha fazla aşk sahnesi, daha fazla yakınlaşma, daha fazla duygusal an göreceğimiz iddia ediliyor. Bir başka dedikodu ise Ozan Akbaba'nın da Sinem'e karşı boş olmadığı yönünde. Set çalışanlarının kulislerde dillendirdiğine göre Ozan, Sinem'in samimiyetinden ve oyunculuk yeteneğinden çok etkilenmiş, onunla vakit geçirmekten keyif aldığı, sahneler dışında da sohbetlerinin uzun sürdüğü iddia ediliyor.
Tabii ki burada yine hatırlatmakta fayda var. Bu tür söylentiler tamamen abartılı kulis dedikoduları olabilir. Doğruluğu ispatlanmış değildir. Ama bu tür söylentiler bile izleyiciyi ekrana kilitlemeye yetiyor. Özel hayatla ilgili daha da abartılı dedikodular arasında ikilinin gizlice bir kafede görüldüğü, hatta aynı araçla setten ayrıldıkları iddiası bile var. Bunların hiçbir resmi temeli yok ama magazin dünyasında böyle söylentiler hızla yayılır. Sosyal medyada hayranlar bu iddiaları yorum yağmuruna tutarken bazı fan sayfaları gerçekten de çok yakışıyorlar yorumları yapmaya başladı. Bu da dizinin popülerliğini daha da artırıyor. Dizinin gelecek haftaki bölümleriyle ilgili ise kulislerde çok büyük gelişmeler konuşuluyor. Alya karakteri yaşadığı duygusal çalkantılar nedeniyle Cihan'a büyük bir sır açıklayacak. Bu sır ikilinin kaderini tamamen değiştirecek bir dönüm noktası olabilir. Senaristlerin özellikle bu bölümleri izleyiciye büyük bir sürpriz olarak sakladığı dedikodular arasında. Ayrıca dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir ayrılık ihtimali olduğu, bu ayrılığın da ikiliyi daha da dramatik sahnelerle ekrana taşıyacağı öne sürülüyor. Magazin kulislerinde en çok konuşulanlardan biri de yapım şirketinin bu aşk dedikodularını bilerek sızdırdığı iddiası. Böylece dizinin gündemde kalması sağlanıyor olabilir. Eğer gerçekten öyleyse bu strateji oldukça işe yarıyor çünkü sosyal medyada ve haber sitelerinde Uzak Şehir ve başrol oyuncuları sürekli manşetlerde yer alıyor. Sinem Ünsal'ın aşk itirafı yaptığı söylentisi şimdilik doğrulanmamış bir kulis bilgisi olarak kalıyor. Ancak dedikoduların böylesine büyümesi izleyicinin de gerçek hayat ile diziyi karıştırmaya başladığını gösteriyor. İzleyiciler ekranda gördükleri duygusal yoğunluğu gerçek hayata da taşımak istiyor. Bu da diziyi daha cazip hale getiriyor. Sonuç olarak Cihan ve Alya karakterleri dizide aşkı yaşarken Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın özel hayatlarıyla ilgili iddialar da dilden dile dolaşmaya devam ediyor. Bunların hepsinin yalnızca söylenti ve dedikodu olduğunu tekrar tekrar vurgulamak gerekiyor. Ancak kesin olan bir şey var. Bu dedikodular hem Uzak Şehir dizisinin reytinglerine katkı sağlıyor hem de izleyicilerin merakını canlı tutuyor. Önümüzdeki bölümlerde bu söylentilerin diziye nasıl yansıyacağını hep birlikte göreceğiz. Siz de yorumlara düşüncelerinizi yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız.